Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Eğer ki birinci videodan geliyorsanız sorununuz muhtemelen çözülmemiş demektir. Birinci videoda dosya kaydetme izin hatası ile ilgili bir yöntem öğrenmiştik. Temelde dosyalarımızı bir yerden bir yere kaydetmek istediğimizde bir hata alıyoruz ve bu hatanın kaynağı da genelde size atanan yönetici sıfatı veya standart kullanıcı sıfatından kaynaklanıyor. Eğer yönetici değilseniz dosyaları değiştirmenize izin verilmiyor veyahut sonradan dosya izinleri değiştirilmiş olabiliyor. Burada yine birinci videoda olduğu gibi sizin yönetici olarak atanmanızı sağlamaya çalışacağız. Buradan yine arama kısmına CMD veya komut istemi yazıp ulaşabilirsiniz. Ben hızlı olsun diye buraya ekledim. Bir önceki videoda söylemiştim. Burada bir kodumuz var. Bu kodu ben zaten ekranın bu boş kısmına, buraya indirdikten sonra boş kısmına eklerim. Aynı zamanda açıklama kısmına da eklerim. O kısımda zaten görebilirsiniz. Buraya ben direkt yapıştırıyorum. Buradaki püf nokta, işin püf noktası direkt bu kodu yapıştırdığınızda burada user kısmını kendi bilgisayar isminiz yazmanız gerekiyor. Çünkü kullanıcı demek. Bunu bazı arkadaşlarımız dikkat etmeyebiliyor. Birkaç tane daha bu şekilde anlatılan video görmüştüm daha önce. Bu user kısmını direkt olarak kopyalayıp kod olarak, kopyala yapıştır olarak kullanabiliyorlar. Bu hiçbir işe yaramaz. Bunu enterladığınızda buraya erişim izni engellendi diye zaten yazar. Bizim amacımız buradaki user'ı admin olarak aktifleştirmek istiyoruz. Yes komutuyla da bunu onaylıyoruz. Buradaki user kısmını kendi bilgisayar isminizle değiştiriyorsunuz. Kendi bilgisayar isminiz bilgisayarınızı aldığınızdan beri aynıysa onu yazabilirsiniz. Değiştirdiyseniz zaten yine burada yazar. Buradan da öğrenebilirsiniz. Tıklarsınız. Burada cihaz adı diye yazar. Veyahut daha önceki videoda gösterdiğim şekilde çalıştır kısmından bu kodu yazarak kullanıcı hesaplarına erişirsiniz. Burada görebilirsiniz. Aynı şekilde yine görev yöneticisinden de görebilirsiniz. Onları zaten göstermiyorum. Daha önceden değinmiştik. Video uzamasın. Bunu enterladığınızda sorununuz çözülmüş olacak. Bilgisayarınızı yeniden başlatın. Sorununuz çözülmediyse üçüncü bir yöntemimiz daha var. Birinci videoda söylemiştim. Her yöntemi farklı farklı videoda anlatıyorum ki sizin sorununuz birinci videoda çözülmüşse videonun devamını izlemek zorunda kalmayın diye veya siz sorunu temelini aslında biliyor da olabilirsiniz. Birinci videoyu, ikinci videoyu izlemeden direkt üçüncü videoyla sorununuzu çözebilirsiniz.
Bugünlük de bu kadardı. Eğer sorunuz hala çözülmediyse 3. videoda görüşmek üzere. Eğer bu video sizin işinize yaradıysa, sorununuzu çözdüyse beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.